Tamam başkanım.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım,
Mikrofona, mikrofona iyice yaklaştırın.
değerli basın mensubu arkadaşlarım, sevgili Kartallı hemşehrilerim, bay ve bayan kardeşlerim, abilerim, hepinizi bu gösterdiğiniz alakadan dolayı canı gönülden teşekkür ediyorum. Buraya kadar teşrif ettiğinizden dolayı şükranlarımı arz ediyorum. Bilindiği gibi bugün haftanın ilk ikinci günü olması hasebiyle birçok insanlarımızı işinden gücünden etmeme adına bu kadar ve bu kadar da dışarıda olan arkadaşlarımızla buraya iştirak ettik. Bu mekanı bize hazırlayan başta ilçe başkanımıza ve AK Parti Kartal İlçe Teşkilatı'nın bütün camiasına teşekkürlerimi arz ediyorum. Bilindiği gibi iki bin on dört yerel seçimleri dönemine girmiş bulunmaktayız. Bu seçimler seçenlerin seçilmişleri denetleme fırsatı doğurduğu için ayrıca demokrasi, demokrasinin mihenk taşı olan bu seçimlere girme adına resmi olarak aday adaylığı müracaatımızı gerçekleştirmiş olduk. Bu adaylığımızın evvela Kartal'ımıza, İstanbul'umuza, ülkemin her sathına ve milletimize hayırlı uğurlu olmasını temenni eder, Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bu süreçte biz de kırk bir yıldan bu yana Kartallı olmakla beraber hem edindiğimiz tecrübe hem de üstlendiğimiz sorumluluk itibariyle iki bin on dört seçimlerinde aday olmaya karar verdik. İnşallah nasip olur da adaylığımız gerçekleştikten sonra daha önce kamuoyuyla paylaştığımız projelerinin Kartal için en iyilerini sunmaya devam edeceğiz. Bunun için Biz sadece Kartal için en iyileri değil, en mükemmelini yapma arzumuzla, ki bu inancımız sizin de inancınız tam olduğuna son derece emin bir şekilde aday olmaya karar verdik. Sizlerin teveccühüyle biz bu adaylığa müracaat ettik. Sizlerin talebiyle, sizlerin sorun ve isteklerini yerine getirme adına, bütün Kartal'ımızın özellikle ihtiyaçlarını giderme adına, Kartal'ı bir metropol şehir pozisyona getirme adına bu göreve talip olduk. İnşallah yüzümüzün akıyla bu Kartal için en mükemmeli olanları gerçekleştirmiş olacağız. Burada aynesi iştir lafa bakılmaz düsturuyla, kaliteli insan işiyle, boş insan da kişiyle uğraşır mantığıyla biz Allah izin verir de aday olarak karşınıza çıktığımız zaman şundan emin olabilirsiniz ki hayatımız boyunca devamlı şunu söylemişizdir, söylemeye de devam edeceğiz. Hepimiz Hazreti Adem'den geldik. Hiçbir kibre kapılmadan, hiç kimseyi ötekileştirmeden, bütün Kartallı hemşire, hemşirilerimizi kucaklayarak bu vazifemizi bir hakkın yerine getireceğimize inancım tamdır. Sizlerin de desteğiyle bu daha da gerçekleştirilmiş olacağına inanıyorum. Bu vesileyle fazla sözü uzatmadan trafik sorunu da malum, İnşallah ilk gelişte bu trafik sorunu da çözme adına benim taahhütlerimin arasındadır. Onları da fazla şoför kardeşlerimizi de rahatsız etmeden uzatmayacağım. Bu duygularla bütün Kartallı kamuoyuna sizlerin basın kardeşlerim aracılığıyla duyurmak istedim. Teşriflerinizden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Sağ olun, var olun.